Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün asitler ve bazlar konusuna giriş yapıyoruz. Asitler tadları ekşidir genel itibariyle. Bazların ise tatları acıdır. Dolayısıyla limon, asit, diş macunu bazdır diyebiliriz. Asitler ve bazların genel olarak özelliklerine değinecek olursak bunları şöyle görselleri bakalım. Burada pH kavramına dikkat çekiyor gördüğünüz gibi. Evet, burada yine ormanın ne hale geldiğini görüyorsunuz asit yağmurlarıyla. Evet, suya hidrojen iyonu verebilen maddelere asit diyoruz. Suya hidroksit iyonu verebilen maddelere de biz genel itibariyle baz diyoruz arkadaşlar. Asitler görüldüğü gibi iyonlaştırıldığında, iyonlaşma demek suya karıştırma demek. Suyla karıştırdığımızda suya hidrojen iyonu veriyor gördüğünüz gibi. Bakın hepsinin çıkanlarında ne var? Hidrojen iyonu var arkadaşlar. Burada karbondioksit, evet, su buharı ile birleştiğinde karbonik asit meydana gelmiş. Bazlar ise suda iyonlaştırıldığında görüldüğü gibi hidroksit iyonu açığa çıkaran maddelerdir diyoruz. Evet, kimyasal denklemlerde bazı bileşiklerin suda oluşturdukları iyonlar verilmiştir. Hangi bileşiklerin asit, hangilerinin baz olduğunu söyleyiniz demiş. Evet, birkaç örnek vermiş. Hidrojen artı iyonunu görüyorsanız asit diyeceksiniz. OH iyonunu görüyorsanız hidroksit, bu da nedir? Bazdır diyeceksiniz. Diğerlerine bakarsak hidrojenimiz var. Burada bazımız var. Hidrojenimiz var. Asit diyeceğiz. Burada bazımız var. Evet. Burada da yine OH'tan dolayı bir baz oluşmuş diyeceğiz. Peki. Tadı ekşi olan yiyecek ve içeceklerin çoğu asidik, tadı acı olan, ele kayganlık hissi veren temizlik maddelerinin çoğu bazik özelliğe sahiptir. Limon, yoğurt, çilek, domates, görüldüğü gibi meyve suyu, burada bu ketçap sanırım. Baktığımızda peynir ve kahve, bunlar nedir? Asidik özelliktedir. Baz özelliğe sahip olanlar genellikle sabun, diş macunu, deterjanlar tamamı bunlar da bazik özelliğe sahip maddelerdir diyebiliriz. Bunları ezberlemenize gerek yok arkadaşlar.
Asidik ve bazik maddeleri birbirinden ayırmak için kullanılan maddelere biz belirteç diyoruz. İndikatör diğer adı, başka bir adı da ayraç arkadaşlar. Belirteçler asidik ve bazik özellik gösteren maddelerde farklı renk alırlar. En çok kullanacağımız belirteç bizim turnusol kağıdımız arkadaşlar. Turnusol kağıdı asidik ortamda kırmızı renk alıyor. Baz ortamında ise mavi mora yakın bir renk alıyor. Metil oranj başka bir bizim belirtecimiz. Asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda sarı bir renk alıyor. Fenolftalein ise asidik ortamda renksiz, herhangi bir değişim gözlenmiyor. Bazik ortamda ise böyle güzel bir pembesi, fuşya dediğimiz bir renk meydana geliyor. Doğal sebze ve meyveleri de belirteç olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Mesela nar asitlerde pembe, bazılarda yeşil bir renk alıyor nar suyu. Kırmızı lahana da çeşitli işlemlerden geçtikten sonra asitte pembe, bazda yeşil bir renk alıyor. Evet, videomuzu hemen izleyelim. Bir fenolftalein asit baz indikatörü bu kullanılıyor deneyimizde. pH değerinin 8.2'ye kadar olduğu durumlarda renksiz diyor. Evet, şu anda ekledi ve renginin fenolftalein ekliyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi renk hemen ne yaptı? Pembeye dönüştü. Demek ki fenolftalein bazlarda pembe renk. Evet. pH değerinin 8.2 ve üzeri olduğu bazik ortamlarda, yani kuvvetli bazlarda pembe renk aldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bakın tekrardan, evet, asit eklediğinde, yani pH'ını düşürdüğünde tekrardan eski haline geri döndüğünü
Karşılaştığımız maddelerdir. Örneğin salatalara koyduğumuz sirke, limon suyu, temizlik için kullandığımız tuz ruhu yapısında asit bulunduran bazı maddelerdir. Suda çözündüğünde suya hidrojen iyonu veren maddelere asit denir. Asitler suda iyonlaşarak çözünür. Örneğin hidroklorik asit suda çözündüğünde hidrojen ve klorür iyonlarına ayrılır.
Hidroklorik asit, sülfürik asit, nitrik asit, karbonik asit, fosforik asit ve limon tuzu olarak da bilinen sitrik asitle sirkede bulunan asetik asit, asitlere örnek gösterilebilir. Hadi şimdi asitlerin bazı genel özelliklerini inceleyelim. Asitlerin tatları ekşidir. Bazı besin maddelerinin tatlarının ekşi olması yapılarındaki asitten kaynaklanır. Fakat asitlerin birçoğu yakıcı ve tahriş edici olduğundan tatlarına bakmak tehlikelidir. Asitlerin birçok madde üzerinde aşındırıcı etkisi vardır. Canlı dokulara zarar verir, metalleri aşındırırlar. Bazı metallerle, örneğin magnezyumla tepkimeye girip hidrojen gazı çıkışına sebep olurlar. Turnusol kağıdı, çeşitli durumlarda renk değiştirme özelliği bulunan ve belirteç olarak isimlendirilen maddelerden biridir. Mavi turnusol kağıdı asitle temas ettiği zaman rengi maviden kırmızıya döner. Ayrıca asitlerin sulu çözeltileri elektriği iyi iletir.
Asidik veya bazik özellik gösteren maddelerin başka maddeleri etkileme dereceleri tespit edilmiş ve buna pH ölçeği denilmiştir. pH ölçeği 14 birime ayrılmıştır. pH değeri 0 ila 7 arasında olanlar asidik özellik gösterir. 7 bizim referans noktamız olarak düşünebilirsiniz. 0 noktası. 7'den sonraki pH'larda baz özellik gösterir arkadaşlar. Kuvvetli asitler 0-1-2 pH'a sahiptir. Kuvvetli bazlarda 12, 13, 14 pH değerine sahiptir diyeceğiz. Demek ki 7'den küçüldüğümüzde 0-1'e kadar gittiğimizde asidik özellik artıyor. 7'den 14'e doğru gittiğimizde de bazik özellik artıyor. Evet, bununla ilgili çevremizde pH metre olarak kullanabileceğimiz işte kağıtlar olabilir arkadaşlar. İndikatör kağıtları. Oradaki kağıttaki renklenmeye göre pH'ın kaç olduğunu çizelgeden bakabilirsiniz. Ya da burada olduğu gibi pH ölçer vardır. Burada bu uçlara dokundurduğunuzda asit ya da bazı pH'ının ne olduğunu bize söyler. Evet, çeşitli günlük hayatta kullandığımız maddelerin pH değerleri görüldüğü gibi diş macunu biraz evet yakındır ama bazdır sonuçta. Kullandığımız el sabunu, şampuan, diş macunu bunların baz özellikleri hafiftir. Yani 8, 9 ya da çok olsa 10'dur yani pH değeri. Çünkü baz değeri gittikçe arttıkça vücuda zarar vermesi de fazlalaşır. Kuvvetli bazlar da vücudumuza zarar verir. Dolayısıyla böyle temas halinde olduğumuz temizlik maddelerinin pH'ları daha küçük değere sahiptir baz olmalarına rağmen. Evet, su görüldüğü gibi 6,5-7'ye yakın bir değeri vardır. Ancak alkali sular dediğimiz su, bizim içme sularımız veya işte pet şişelerdeki sulara da bakabilirsiniz. En iyi pH'ı 8-8,5 civarında olan sular, alkali sular vücudumuza çok yararlı sulardır diyebiliriz. Süt 5-5,5 arasında pH'ı, asit, laktik asit, yağmur suyu keza yine bu şekilde, limon pH'ı güçlü bir madde, mide asidi ise kuvvetli bir asittir diyebiliriz. 3'ün altındaysa ve 12'nin üstündeyse kuvvetli ifadesini koymamız gerekir. 3'ün altındaysa kuvvetli asit, 12'nin üstündeyse de kuvvetli baz deriz. Evet, şimdiki videomuzda da kuvvetli asit ve kuvvetli bazların teneke kutuya neler yaptığına bakalım. Evet, hidroklorik asit kuvvetli asit, sodyum hidroksit de kuvvetli bazdır arkadaşlar. Yapılan deneyde çok hızlı bir şekilde asidin tepkimeye girdiğini ve hidrojen gazı çıkardığını gözlemliyorsunuz. Evet, bakın eritiyor hidroklorik asit resmen. Paramparça etti. Evet, sodyum hidroksitmiş. Kuvvetli baz. Evet. Oldukça fazla zarar verdi. Demek ki bu asit ve bazları teneke kutularda, şişelerde ne yapacağız? Bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Görüntü itibariyle tenekelerin maalesef görünümü kötü hale geldi. Peki.
Günlük hayatımızda sıkça karşılaştığımız maddelerdir. Sabun, şampuan, kabartma tozu, lavabo açıcı, deterjan ve çimento günlük hayatımızda kullandığımız ve baz içeren maddelerden bazılarıdır. Suda çözündüklerinde ortama hidroksit iyonu veren maddelere baz adı verilir. Örneğin sodyum hidroksit suda çözündüğünde ortama hidroksit iyonu ve sodyum iyonu verir.
Kalsiyum hidroksit, amonyum hidroksit, alüminyum hidroksit, sabun yapımında kullanılan sodyum hidroksit ve Arap sabunu yapımında kullanılan potasyum hidroksit bazlara örnek olarak gösterilebilir. Bazların bazı genel özelliklerini inceleyelim. Bazların tadı acıdır. Yıkanırken yanlışlıkla tadına bakmış olabileceğimiz şampuan ve sabunun acı tadı da bu maddelerin baz içermesinden kaynaklanır. Bu özelliği laboratuvarlarda bulunan bazlar üzerinde test etmek çok tehlikeli olduğundan kesinlikle denememelisiniz. Bazlar elimize kayganlık hissi verir. Ellerimizi yıkarken kayganlık hissi duymamız sabunun bazik yapısından dolayıdır. Bu özelliği sabun ve şampuan gibi ciltle teması güvenli olan maddelerle test edebilirsiniz. Bazların birçok madde üzerinde aşındırıcı etkisi vardır ve canlı dokulara zarar verir. Bazlar bazı metallerle tepkimeye girer ve metalleri aşındırır. Bazlar kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye dönüştürür. Asitlerin ise mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya dönüştürdüğünü hatırlayalım. Bu farklılıktan faydalanarak bir maddenin asit mi yoksa baz mı olduğunu anlayabiliriz. Bazların sulu çözeltileri de asitlerin sulu çözeltileri gibi elektriği iyi iletir.
Evet, başka bir madde kırmızı lahana. Görüldüğü gibi lahanayı arkadaşlar ikiye ayırdı ve bunu biraz sonra kaynatacak, biraz lahananın suyunu çıkartmak için. Evet. Evet, şu anda ısıtıyor. Görüldüğü gibi mikrodalga bir fırına koydu ve lahananın suyu oluştu. Hemen bunu süzüyor. Evet, lahana suyuna şimdi asit ve baz ekleyecek. Sodyum, amonyak, sirke, sodyum hidroksit. Evet, görüldüğü gibi yeşil bir renk aldı bazlarda. Evet, yine bir baz kullandı. Evet, bakın kırmızı asitlerde kırmızı pembe daha uygun bir renk aldı. Burada da yine yeşil bir renk, yeşile yakın bir renk gözlemlendi.